Bugün İstem Koleji'nde drama atölyesindeydik. Çocuklarımızla beraber bir etkinlik yaptık. Konumuz aile içi iletişimdi. Resim, öykü ve şiir yazmaya çalıştık. Ve çocuklar gerçekten ince noktalar yakaladılar. Hepsi evde yaşadığı şeyleri küçük küçük bize ipuçları verdi. Demek ki bizim önemsemediğimiz bazı şeyler onların hayatlarında çok önemli. Küçük ayrıntılarda birçok şey gördük. Mesela AVM'ye giden bir çocuğun her zaman <laughs> sıkıldığını, işte bazen kardeşler arasında bazı sürtüşmeler çıktığını, işte bunun gibi küçük ayrıntıları çocukların gözünden kaçmadığını öğrenmiş olduk. Çok keyifliydi. Birbirlerini çok seven çocuklar gördüm. Çok mutlu oldum burada.